Hepinize merhaba hobidaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda birçok istek alan iki konuyu e, ortak bir şekilde çekelim istedik. Bunlardan bir tanesi daha önceden tanıtımını yapmış olduğumuz Piranha A yüz bir videosunu yukarı atacağım. Bu mini gravür setinin bazı parçalarını arkadaşlarımız tam kullanamamış, e, nasıl monte edildiğini anlayamamışlar. Hem onları anlatalım hem de e, çok istek alan e, bizim Hot Wheels araçlarımızın regular modellerinde biliyorsunuz altlarında lastiklerinde kauçuk olmuyor. Plastik bunlar. Ve yine e, BİM'den aldığım ve videosunu attığım yukarıda e, onu da tanıtımını yapmıştık. BİM'den aldığımız araçların lastikleri kauçuktu. Bunları e, transfer edeceğiz. Bu kauçuk lastikleri bizim e, Hot Wheels markamız, markalı modelimize transfer edeceğiz, takacağız. Onun lastik değişimini, jant değişimini göstermek istedim arkadaşlar. Şimdi e, sözü daha fazla uzatmadan videoya girmek istiyorum ama sizden bir ricam var arkadaşlar. Lütfen bize destek olmak istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenip bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Bize en iyi şekilde destek abone olmanız, yorum yapmanız, like atmanız, videoları beğenmeniz. O yüzden bunu lütfen bizden esirgemeyin. Arkadaşlar şimdi bu mini gravür setimiz fiyat performans araştırması e, yapmıştık. O fiyata alınabilecek ürünlerden bir tanesi buydu biliyorsunuz. E, daha yüksek fiyatlar da var ama biz çok profesyonel olarak kullanmıyoruz. Ve e, bizim zaten çok da bir işimiz olmuyor, yani ara sıra işimiz oluyor. O yüzden bunu fiyata göre alınabilecek bir ürün demiştik. Bazı arkadaşlarımız bunun işte kesme aparatlarını, şunları tam kullanamamışlar. Bunlar mesela işte model kesmeyi o videoda tanıtmıştım. Model kesmek için işte kablo yapacaksınız ya da lastiğin jantını keseceksiniz vesaire, onları kullanabiliyorsunuz. E, matkap yaparken de e, yani delme işlemi yaparken de birazdan göstereceğim. Yine bu parçayı takıyorsunuz. Bu parçalarımızın hepsi bu şekilde. Burada bunların klipsleri var arkadaşlar. Hangi parça hangisine uyuyorsa mesela e, şuradan bir göstereyim. Şu telin klipsi mesela bu. Bunu takıp ondan sonra buraya taktıktan sonra takıyorsunuz arkadaşlar. Yani hani sıkma işlemini buraya basarak yapıyorsunuz. Bunlara dikkat edelim. Yani şuradaki klipslerimiz bizim için önemli. Boy boy olmasının sebebi buradaki sıralama olduğunu sanıyorum ama e, buradaki ne diyeyim size şu çapa göre değişiyor klipslerin genişliği. O yüzden onlara dikkat ediyorsunuz. E, yine e, başta söylemek isterim. Bunları arkadaşlar eğer e, küçük takipçilerimiz varsa lütfen yanlarında ebeveynleri olmadan bunları çalıştırmasınlar. Onlardan yardım alsınlar. Çünkü bunlar tehlikeli ve koruma gözlüğü takmadan da bu, buralarda kesme, delme işlemi yapmıyoruz. Şimdi e, burada da matkaplarımız vardı. Hot Wheels araçlarımızın per, biliyorsunuz altları perçinli arkadaşlar.
Perçinler yanılmıyorsam üç milimle falan delinebiliyordu. Benim daha önce bir matkabım vardı, onu ayarlamıştım ama e, şu anda bulamadım. Şimdi e, hele hele bir takipçimiz çok istiyordu e, perçin açmayı. Şimdi gördüğünüz gibi buralarda iki perçin var arkadaşlar. Normalde benim yine bir kostüm çalışmamız vardı bir modele. Orada nasıl açıldığını göstermiştik. O zaman büyük matkap kullanmıştık. Onun gücü iyiydi ama bunu ben de denemedim. Şimdi isterseniz hep beraber bunu bir e, deneyelim. Perçinini çalıştır, delmeye çalışalım. Şimdi biraz balans yapıyor. Bazı arkadaşlar balansın yapmasının sebebinin tam oturmadığını söylemişler ama ben tam kontrol ettim. Gayet iyi oturdu. Şimdi şuradaki perçini arkadaşlar. Evet. Bir de fazla güç uygulamıyoruz arkadaşlar. Bir de bu kenarlarda e, perçin görüyorsunuz, şu kenarlara da çıktığı için o kenarları da almamız lazım bizim, yoksa e, araç kurtulmaz. Bu kenarları da şöyle şekilde yaptığımızda bıraktı sanırım. Evet, yani dediğim gibi arkadaşlar, dikkat ettiğimiz sürece e, herhangi bir sakatlığa tahammül vermeyiz. Şimdi yine aynı şekilde diğer perçinimizi açalım. Şimdi arkadaşlar yani çok bir şey beklememek lazım yani. Sonuçta bu matkap değil. Diğer matkapların e, işte on saniyede yapacağına buna bir dakika uğraşıyoruz.
Evet. Bu şekilde çıkartıyoruz arkadaşlar. Yani perçini dikkat etmemiz gereken bu şuradan örnek göstereyim. Şimdi perçin deldikten sonra, yani buraya girdikten sonra arkadaşlar kenarlara taşıyor. O kenarları almadığımız sürece diklemesine delersek perçinden kurtulmaz. O yüzden kenarları da bu şekilde dikkatli bir şekilde kenarlarını da oyacaksınız. Yani e, bizim bu setimizin içerisindeki herhalde en büyük matkap, en geniş matkap buydu. Onunla gayet rahat bir şekilde yaptık. Ama dediğim gibi yani cihazımızdan çok güç beklemiyoruz zaten biz. Ee, o yüzden de yani hani niye delmedi, niye etmedi, siz de videoda gördünüz bir iki kere takıldı demeyin. Matkap değil sonuçta bu. Şimdi diğer modelimizi bu şekilde koyalım. Diğer aracımız da BİM'den aldığımız araçta biliyorsunuz bunlar vidalı. Yani keşke Hot Wheels'ler de böyle olsa. Vidalarını da bu şekilde açıyoruz. Şimdi e, eğer izin verirseniz arkadaşlar ben şu burayı bir temizleyeyim. Ondan sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar. E, şimdi cihazımızı kaldıralım. Bunun da vidalarını çıkardık. Bunda zaten direkt vidaları çıkınca lastikler çıkıyor bu şekilde gördüğünüz gibi. Bizim Hot Wheels markamız, yani Hot markalı modelimiz buradaydı. Şimdi burada da çıkartırken arkadaşlar şu şekilde bir cımbız vesaire kullanırsanız şöyle yaptığımızda çıkacağını sanmıyorum. Buralarda kırılacak yani. Hani şuralarda çift taraflı bir perçin demeyeyim de öyle bir şey var, zor çıkıyor. Yani şöyle yaptığımız zaman da bükülebiliyor. O yüzden hani bunu dikkatli bir şekilde, evet, fazla güç uygulamadan, fazla güç uygularsak eğilir. O zaman da bir anlam olmaz. Bunları buna takacağız. Bunları buna takacağız. Şimdi bunlar bizim BİM'den aldığımız kauçuk tekerli e, modelin lastikleri. Şimdi bunları bunlara koyalım. Evet, şurada bir arkadaş söylemişti birazcık törpülenmesi lazım. Ama ben ona dikkat etmemiştim. Şimdi onu düzelteyim.
Arkadaşlar tekrar merhaba hepinize. Ee, videoyu çekerken bir aksilik oldu. Ben videoyu çekiyor diye düşünüyordum. Çekmemiş. Şimdi kaldığımız yerden bazı işlemleri tekrarlayacağım ama hani yapmayacağım. Sadece size anlatacağım. Ee, en son kaldığımız yerde biz lastiklerimizi sökmüştük. Kauçuk lastiklerimizi. Yalnız bunlar tabii model farklı olduğu için buna sığmıyordu. Yani çok e, tam sıfır oturuyordu. Lastikler dönmüyordu. O yüzden şu kısımları, bu şuraları renk, renginden zaten görüyorsunuz. Bu kısımları törpüledik arkadaşlar. Nasıl törpüledik? İşte elimizde bizim cihazımız vardı. Ee, bununla şu şekilde fazlalığı aldık. Evet, hem şimdi de tekrarlamış olayım. Bu fazlalıkları aldıktan sonra bunları bu şekilde oturtuyoruz. Zaten yerine geçiyor. Evet. Bu da oturdu. Buralara bir, bir şey koyabiliriz. Çıkmaması için de bence gerek yok. Zaten hani e, çıkmayacaktır koyduğumuzda. Şunu şöyle yapayım. Evet. Evet, bu şekilde de montajını yapıyoruz. Şimdi buraları yapıştırıp yapıştırmamak size kalmış. Ee, bazı arkadaşlar e, daha iyi ustalar diyeyim. Burayı, şu kısmı delip, deliği büyütüp vida takıyorlar. Yani e, o perçinin karşı tarafında gördüğünüz yerler vardı. Şu modelde gösterirsem şu şuraya vidalıyorlar. O zaman daha sağlam oluyor ama şu şekilde de zaten biz hani sergilediğimiz için herhangi bir kullanım olmuyor. Sergilediğimiz için bu şekilde kalabilir.
Ee, gördüğünüz gibi araç şu anda bir e, ne diyeyim size, regulardan çıkıp özel bir şey oldu. Kauçuk lastikli model oldu. Premium bir araç oldu. E, mavi de yakıştı jant olarak. Ha, kırmızı da olabilirdi. E, farklı renkte olabilirdi ama mavi gayet güzel ve modeli de gerçekten güzel oldu. Uydu. E, ben buradayım diyor yani resmen. Kauçuk lastikli bir premium Porsche e, dokuz yüz on birimiz oldu. Bu arada bu altta gördüğümüş olduğunuz kuzu, yavru nasıl tabir ederseniz artık, e, Mini G T'nin Mercedes-Benz yüz doksan E Evolution iki Silver modeli. Bunun da kutu açılımı gelecek. E, Üstün arkadaşımıza Buzi Vers Instagram'da var sayfası. Paylaşırım onu da. Kendisine teşekkür ediyoruz buradan. Temin etmede bize çok yardımcı oldu. Uzun süreden beri de bekliyorduk. Kutusundan da hala açmadık. Ee, inşallah bu hafta sonu yetiştirebilirsem güzel bir video olacak. Özetlersek arkadaşlar, BİM'den aldığımız kauçuk lastikli modelimizi parçaladık. Lastiklerini aldık. Elimizde olan regular Hot Wheels, e, lastiklerini söktük. Perçinlerin nasıl söküleceğini anlattık. Tekrar edeyim. Buradan yapıyoruz ve kenarları da alıyoruz. Kenarları almazsak perçin bırakmıyor. Ve bu modeli bir premium araca dönüştürdük. Gerçekten güzel oldu. Ee, hepinize destekleriniz için teşekkür ediyorum. E, kanala abone olmayı unutmayın bu arada lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.